Selamlar herkese, ben Efe Rey. Naomi sessizce SmackDown'a transfer oluyor. İşte haberin detayları.
And if you're not down with that, we got two, one, four.
Mike Johnson'dan gelen rapora göre Raw yıldızı olan Naomi sessizce SmackDown şovunun bir parçası olacak. Naomi Ekim iki bin yirmide Raw'a transfer olmuştu. Kırmızı Şov'da en son on iki Temmuz'da ringe çıkmıştı ve Raw'daki Money in the Bank maçına katılacak olan diğer üç yıldızla beraber dörtlü maça çıkmıştı. Maçı Nikki Ash kazanmıştı. Naomi'nin neden mavi tarafa geçtiği bilinmiyor ve hatta W W E'nin sitesinde de yıldızın geçişi daha belirtilmedi. Ancak tahmin ettiğimiz bir neden var ki kocası SmackDown şovunun bir parçası. W W E'nin politikasına göre eşler aynı şovun kadrosunda yer almalı ki beraber seyahat edebilsinler. Bu politika Thunderdome ile kırılmıştı. Çünkü şovlar aynı yerde yapılıyordu. Ancak W W E yıldızları tekrardan turneye başlayacağı için eşleri tekrardan aynı şovda toplamaya çalışıyor. Uso kardeşler SmackDown'da önemli bir programda olduğu için Naomi'yi SmackDown'a transfer etmek daha kolay olacak. Naomi ilk kez yeni draft sistemiyle iki bin on altıda SmackDown şovuna katılmıştı. Daha sonrasında iki bin on dokuzda Superstar Shake-Up ile beraber Raw'a geçmişti. Bir sonraki yılda draftta yer almayarak istediği takıma geçebilecekti ve senaryo Cuma gününe itti yıldızı. dokuz aylık bir periyodun ardından geçtiğimiz Ekim ayında tekrardan pazartesi gününün bir parçası oldu. Sevilen yıldız iki bin on yedide iki kez kadınlar şampiyonu oldu. Bu değişiklik W W E turneye çıkmasıyla beraber mantıklı olacaktır. Geçtiğimiz Raw şovunda yıldızı göremedik. Belki de bu cuma günü bile Naomi'yi SmackDown şovunda görebiliriz. Peki bu sessizce yapılan transfer Naomi'ye iyi gelecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.